Ben tüm bunlarla uğraşıyorken arkadaşlar siz de kanala abone olabilirsiniz yani. Boş vakitlerinizde kanala abone olursanız. Niye olmuyorsunuz kanala abone? Bak bu kanalı izleyen seksen kişiden, yok yüz kişiden sekseni buna abone değil. Buna abone olmamız lazım yani benim. Tamam, bu konuda benim de hatam var. Belki yeterince abone olunmasını istemiyor gibi görünüyor olabilirim. Ama inanın çok istiyorum abone olmanızı. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şu an ilk defa gördüğünüz bir pozisyonda, ilk defa gördüğünüz bir bilgisayardayım. Burası benim çalışma bilgisayarım. Bu bilgisayarda benim bir mikrofona ihtiyacım vardı. Yani bir ses sorununu çözmek istiyordum daha doğrusu. Şu an beni şu mikrofondan duyuyorsunuz bakın. Bu Furry'nin kablosuz kulaklığımın mikrofonu. Şimdi daha temiz bir ses, daha profesyonel bir ses almak istiyorum ben normal şartlarda. Ama biliyorsunuz zaten bu kulaklık dediğimiz zaman hem kulaklık hem mikrofon, hani bu mikrofona kaç para verdim ki ne kadar karşılığını alayım gibi bir durum oluşuyor. Bu mikrofondan kurtulup daha iyi bir ses almak istiyorum ama bugün iyi bir mikrofon almak isteseniz mesela Rode N T U S B diyelim iki bin beş yüz lira civarlarında veya işte ses kartlı şeylere girerseniz beş bin liralara çıkıyor ister istemez. Ucuz yollu bir mikrofon çözümü deneyeceğiz şimdi sizle beraber. Bu Rampage'in arkadaşlar Tornado mikrofonu. Bugün sizinle bunu deneyeceğiz. Normal şartlarda bu bir ürün incelemesi gibi çekmek istemedim bunu. Çünkü mikrofon dediğimiz konu asıl olan şey işlevi. Burada bakacağız. İşlevsel bir değerlendirme yapacağız. Mikrofonu direkt böyle çıkarttım arkadaşlar. Bu mikrofonu şimdi bilgisayara bağlayacağım. Bir mikrofondan nasıl en iyi şekilde verim alabilirsiniz? Nasıl en iyi şekilde yararlanabilirsiniz? Size bunu göstermeye çalışacağım. Windows ayarlarından mikrofondan daha kaliteli bir ses almaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar mikrofon bu şekilde. Burada bir ses ayarlama düğmesi var. Burada aç kapası var direkt sesini. Bir de U S B bağlantısı var. Direkt U S B bağlantısıyla bilgisayara bağlıyorum şimdi. Benim sesimi net bir şekilde alabildiğinizi düşünüyorum. Bluetooth'lu bir kulaklığın mikrofonuyla konuştuğum için şu anda her köşeden sesimi alabiliyor olmanız beni çok mutlu ediyor. Mikrofonu bağladık arkadaşlar. Bakın direkt ışığı yandı zaten buradan. Şimdi doğrultalım. Şimdi arkadaşlar sesi bu mikrofona geçireceğim. Sonra bu mikrofonun sesini iyileştirmeye çalışacağız sizle beraber. En iyi sesi almaya çalışacağız bu mikrofondan. Gelelim özellikler. U S B mikrofon. Tamam. Artık Buradan alıyorsunuz benim sesimi. Yani buradan. Tamam. Şimdi ses butonunu açıp kapatıyorum. Ses bir, iki, beş, dört, altı, yedi. Evet, sesini şu an tamamen açtım arkadaşlar. Önümde kaç desibelle konuştuğumu görebiliyorum kendim. Burada bir pop filtre var. Bunu bir çıkartalım. Sesi nereden alıyoruz? Bakın en ucundaki deliklerden alıyoruz sesi. Dolayısıyla bu nerede olursa olsun bu mikrofon, şurası ağzımıza bakması lazım. Örnek veriyorum. Bunu buraya koydum. Bu havaya bakmayacak. Bunu kendimize doğru eğeceğiz. Yani ağzımızın içi oraya bakması lazım. Biz hangi pozisyonda konuşuyoruz bilgisayardayken? Oyun oynama pozisyonunda, yani böyle önümüze bakıyorken. O zaman bu mikrofon tam olarak ağzımızın içine bakması gerekiyor. Tamam mı? Ondan sonra ses denetim masasına geliyoruz. Ses denetim masasından bir kontrol yapacağız şimdi. Buradan biz sesimizi alıyoruz. Dinle düzeyler yetmiş. Ben bunu yetmiş de olabilir. Mesela elliye de çekebilirsiniz. Bu mikrofondan mikrofona göre değişir arkadaşlar. Mesela benim size önerim bunu elliye çekip bu mikrofonu şuralara almaktır. Mesela en iyi sesi şu an bence böyle alabiliriz. Ama siz bunu gider mesela yüz yaptım. Böyle saçma sapan bir yere koyarsanız da böyle saçma sapan bir ses alırsınız arkadaşlar. Mesela şu an benim dinleme imkanım yok ama eminim ses kalitesinde negatif bir değişim olmuştur. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle önüme alayım. Pop filtreni de takıyorum. Düzeyler kısmından da böyle düşürüyorum. Siz düzeyi görmediniz bu arada. Düzeyler kısmı burada. Ha, benim kameramın altına gelmiş. Çok seri göstereyim tekrardan. Özellikler diyoruz. Dinle. Düzeyler. Şöyle yani yetmiş altmış buralar idealdir. yetmiş seksen arası olmasını öneririm. Şu an böyle bir ses alıyoruz arkadaşlar. Benim önümde gördüğüm tabloya göre dip sesler azalmış. Öyle görüyorum yani. Buradan ses seviyesini değiştirebiliyorum. Şuradaki tabii kapattım şu an dedim, orada sesimi alamadınız. Şimdi ses kalitesini ben de videoyu izlerken sizlerle birlikte değerlendireceğim arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim ama siz kanala abone olmayı unutmayın.